Herkese merhaba. İnşaat dünyası küresel zorluklardan sonra toparlanarak son birkaç yılda büyük bir değişim yaşadı. Bu yılsa süper yüksek gökdelenlerin, sürdürülebilir akıllı şehirlerin, büyüleyici eğlence merkezlerinin ve hızlı demiryolu projelerinin tamamlanmasıyla inşaat sektörü yeni bir döneme giriş yapacak. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber son yıllarda başlatılan en büyük mega projelere göz atacağız. Incheon Uluslararası Havalimanı. Avustralya ilerleme kaydederken dünyanın en yoğun havalimanlarından biri olan Güney Kore'deki Incheon Uluslararası Havaalanı'nın da 4 milyar dolarlık bir yenilemeye girmesine karar verildi. Terminal 2'nin genişletilmesi gibi büyük eklemelerle havalimanının yılda 106 milyon yolcuya hizmet verebilecek bir kapasiteye ulaşması amaçlanıyor. Güncel olarak yetkililer havalimanını dünyanın en büyük havalimanlarından biri haline getirecek iyileştirmenin 4. aşamasındalar ve sürecin tamamının 2024 yılında tamamlanması bekleniyor. Eko Atlantik Şehri. Şimdi dünyanın en hızlı büyüyen mega kenti Lagos'un Atlantik Okyanusu kıyısındaki 6 milyar dolarlık yeni finans merkezine bir göz atalım. Özel olarak finanse edilen şehir, Atlantik'te ıslah edilmiş bir arazi üzerine inşa ediliyor ve gökdelenlerden lüks konutlara ve alışveriş merkezlerine kadar her şeye sahip bir silüet hedefleniyor. Planlanan binaların çoğu henüz inşa edilmemiş olsa da şehrin hali hazırda geniş bir yol ağı var ve dünyanın en büyük finans kuruluşlarından bazılarını Lagos'a getirecek sözleşmeler mevcut. Eko Atlantik'teki en önemli gelişme ise Mart 2022'de ABD'nin kentte yarım milyar doların üzerinde bir maliyete sahip yeni bir konsolosluk inşaatına onay vermesiyle yaşandı. Hinkley Point C. İngiltere'de açılması planlanan Hinkley Point C nükleer enerji santrali, yıllarca süren gecikmeler ve maliyet aşımlarından etkilenmiş bir mega projedir. Hinkley Point C, İngiltere'nin Ukrayna Savaşı'ndaki rolü sebebiyle enerji üretiminde bağımsız olmasını sağlayacak ve dolayısıyla İngiltere'nin geleceği için kritik bir mega proje olacaktır. Öyle ki HPC'nin önümüzdeki 60 yılda İngiltere'nin temiz enerji ihtiyacının %7'sini karşılaması bekleniyor. Santralin tam anlamıyla 6 milyon eve yetecek kadar enerji sağlayacağı düşünülüyor. Ancak yeni nükleer santralin 2027 yılına kadar faaliyete geçmeyeceği ve son 7 yılda maliyet tahminlerinin 20 milyar dolardan 30 milyar dolara çıktığı belirtiliyor. MSG Sphere. Bu gördüğünüz küre, Vegas'ın bugüne kadarki en yeni, en iddialı ve en göz alıcı yapısı olabilir. Şöyle ki yapının dış görünüşü oldukça etkileyici olsa da içinde yatan şey aslında sandığınızdan çok daha ilginçtir. Hadi bu mekana daha da yakından bakalım.
Las Vegas benzersiz ve üst düzey mimarisiyle ünlü bir şehirdir. Venetian'dan Bellagio'ya, hatta MGM Grand'e kadar şehirdeki tatil köyleri ve kumarhaneler dünyanın en ikonik yapıları listesinde yer alırlar. Aslında Vegas'taki tüm projeler ihtişam ve savurganlık fikri etrafında toplanmıştır. Bu nedenle MSG Sphere gibi garip bir binanın şehrin eşsiz silüetine uyduğunu söyleyebiliriz. Peki yapı tam olarak niçin kullanılacak ya da neden bu şekilde tasarlanmış? Pekala, bu küre dünyaca ünlü Las Vegas Strip'e sadece bir blok uzaklıkta bulunan bir müzik ve eğlence arenasıdır. Bina 100 metreyi aşan yüksekliği ve 150 metre çapıyla dünyanın en büyük küresel yapısı rekorunu elinde tutar. Bu rekor daha önce İsveç'teki Avicii Arena'ya gitti. Öte yandan böyle dev bir yapı inşa etmek ucuza mal olmuyor. Projenin toplam maliyetinin 2,3 milyar dolar olacağı tahmin ediliyor ve bu da onu Las Vegas tarihinin en pahalı eğlence mekanı haline getiriyor. Bir diğer yandan büyüklüğü ve muazzam küresel şekli göz önüne alındığında yapının inşaatının pek kolay olmayacağını da anlayabilirsiniz. Bu binanın arkasındaki mühendislik çok fazla karmaşık matematik gerektirmiştir ancak merak etmeyin. Mühendisler kullandıkları formülleri web sitelerinde paylaşacak kadar nazik olsalar da biz videomuzda bu detaylardan bahsetmeyeceğiz. Yine de projenin bu ölçekte bir ilk olması sebebiyle özel ekipmanların kullanımının gerektiğini söyleyebiliriz. Öyle ki ağır malzemelerin taşınabilmesi için dünyanın en büyük vinçlerinden biri Belçika'dan Vegas'a getirildi. Ve işin komik yanı vincin kendisi o kadar büyüktü ki 2 haftadan uzun bir süre boyunca başka bir vinç kullanılarak aracın montajının yapılması gerekti. Vinç kullanıma girdiğinde ise yapının çerçevesinin en üst kısmı olarak hizmet veren çelik sıkıştırma halkasının yerleştirilmesi gibi zor görevlere başlandı. Pek öyle görünmese de bu parça tek başına iki Boeing 757'nin ağırlığına denktir. Yani özel bir vinç olmadan konuşlandırılması imkansızdır. Son rötuşlar tamamlandıktan sonra Sphere aynı anda 18.000 kişiyi ağırlayabilecek bir hale getirildi. Dolayısıyla mekanın konserlerin yanı sıra ödül törenleri, ürün lansmanları ve hatta e-spor turnuvaları için kullanılması planlandı. Bir diğer yandan Sphere'ın yaratıcıları Londra'da ve dünyanın diğer yerlerinde daha fazla benzer yapı inşa etmeyi planlıyorlar. Ancak bu noktada şöyle bir soru sorabilirsiniz. Neden bir küre inşa ettiler ki? Cevap aslında oldukça basit. Çünkü burası Las Vegas ve burada her şey mümkün. Dışarıdan bakıldığında bu yapı çevresindeki diğer binaların hiçbirine benzemiyor. Ayrıca şehrin silüetiyle uyumsuz görünen küre tam anlamıyla amacına uygun bir göreve hizmet ediyor. Burada Vegas'ın meşhur olduğu bir şeyden bahsediyoruz. Kilometrelerce öteden göze çarpan abartılı bir mimari. Bu yapının dış görünüşünün dikkatimizi çekeceği kaçınılmaz bir gerçek. Şuna bir bakın. Bu görüntüler 4 Temmuz'da gerçekleştirilen bir gösteriye ait. Kürede toplam 1,2 milyon ayrı led yakılarak muhteşem bir ışık ve renk şöleni yaratıldı. Böylece bina kendisini tüm Vegas'a duyurmuş oldu. Ardından şehirde yaşayan insanlar ve hatta internet kullanıcıları yapının inanılmaz doğası ve arkasındaki mühendislik çalışmaları hakkında konuşmaya başladılar.
Öte yandan yaklaşık 56 bin metrekarelik yapının dış ekranı yalnızca dünyadaki en büyük LED ekran değil, aynı zamanda herhangi bir video özelliği taşıyan gelmiş geçmiş en büyük ekrandır. Karşılaştırma yapmak gerekirse bu ekranın boyutunun muhtemelen evlerde bulunan ortalama 55 inçlik bir televizyonun 60 bin katından fazla olduğunu söyleyebiliriz. Tüm yapıyı saran bir perdeyle bina aklınıza gelebilecek her şeye dönüştürülebiliyor. Örneğin ay, basketbol topu, hatta insan gözü gibi küresel nesneler burada sergilenen şeylerden sadece birkaçı. Bir diğer yandan şirketler ekranı dev bir reklam panosu olarak kullanma olasılığını bile değerlendiriyorlar ve bu da hem reklamcılar hem de Sphere'ın yaratıcıları için büyük bir fırsat. Aslında proje 2018 yılında ilk duyurulduğunda Sphere'ın eğlence kültürünün geleceğini belirleyecek bir girişim olacağı söylenmişti. Ancak dünyanın eğlence başkenti olarak görülen Las Vegas'ta müzik mekanları ve arenalar konusunda bir eksiklik yoktu. Dolayısıyla Sphere'ın öne çıkabilmesi için insanların başka hiçbir yerde göremeyecekleri bir deneyim sunulması gerekiyordu. Ve tasarımcıların bunu gerçekten de başardıklarını söyleyebiliriz. Dahası iç mekanda kubbenin kıvrımını takip eden devasa bir sarmalayıcı LED ekran bulunuyor. Tabii dışarıdaki dev ekranla karşılaştırıldığında bu yapı oldukça küçük görünüyor. Yine de iç ekranın da son derece etkileyici göründüğünü söyleyebiliriz. Toplam 15.000 metrekarelik yüzey alanıyla dünyadaki en büyük ve en yüksek çözünürlüklü ekran için yetkililer, mümkün olan en iyi içeriği, yani Big Sky adı verilen kendi benzersiz kamera sistemini tasarlamak zorunda kaldılar. Bu sistem saniyede 120 kare ile 18K çekime olanak tanıyan dünyadaki en güçlü sistemlerden biridir. Ancak dahası var. Mekanın aynı zamanda son derece gelişmiş ses teknolojileriyle de donatılması planlanıyor. Bina, 160 binden fazla bireysel hoparlörden oluşan etkileyici bir mekansal ses sistemine sahip olacak. Bu da içerideki herkesin sesi aynı kalitede deneyimleyebileceği anlamına gelecek. Yani sahneye en uzak koltukta oturan biri bile olup biteni mükemmel bir şekilde duyabilecek. Aynı zamanda bu sistem birden fazla dilin aynı anda oynatılmasına da olanak tanıyacak. Örneğin siz içeriği İngilizce dinlerken yanınızdaki kişi İspanyolca dinleyebilecek. Hatta Sphere'in başkanı bu teknolojiyi kulaklık takmadan kulaklık kalitesinde ses olarak adlandırıyor. Yine de bu deneyim yalnızca görsel işitsel duyularımıza hitap etmeyecek. Örneğin içeride bulunan yaklaşık 10.000 koltuğa dokunsal teknoloji kurulacağı bildirildi. İzleyiciler ekran deneyimini gerçek zamanlı olarak fiziksel bir şekilde hissedecekler. Ayrıca rüzgar ve koku gibi dört boyutlu unsurlar da kullanılacak. Öte yandan tüm bunların arkasındaki teknoloji hala oldukça yeni. Bu nedenle 2022 yılında yalnızca mekana özel içerik oluşturmayı amaçlayan bir prodüksiyon stüdyosu açıldı. Söylenenlere göre bu stüdyo, MSG Sphere ve gelecekteki küre binalar için benzersiz deneyimler yaratmak amacıyla farklı film yapımcıları ve müzisyenlerle ortaklık kurmayı hedefliyor.
Pekala, bu eğlenceli binaya şimdiye kadar dünyanın her yerinden iyi tepkiler gösterilse de inşaatına ilişkin bazı eleştiriler mevcut. Bazı Las Vegas sakinleri kürenin son derece parlak ışıklarıyla sürücülerin dikkatini dağıtabileceğini öne sürüyorlar. Hatta şehirdeki bazı insanlar sırf bu nedenle bölgede araba sürmenin güvenli olmayacağını belirtiyorlar. Yetkililerse güvenlik düzenlemeleri hazırlamak için sürekli olarak yerel yönetimle birlikte çalışıyorlar. Maya Treni. Kuzey Amerika'da yapılacak olan bir demiryolu ağı, Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nın 1500 kilometreden fazla bir bölümünü kapsayacak. Başkan Andrés López Obrador, 10 milyar dolarlık bu mega projeyle ülkenin güneydoğusunda bulunan prehispanik arkeolojik alanları ünlü Meksika sahil beldelerinde bağlama konusunda kararlı. Obrador'a göre Maya treni bölgeye benzeri görülmemiş bir ekonomik büyüme sağlayacak ve ülkenin tarihine olan borcunu ödemesini sağlayacak. Demiryolu rayları tam anlamıyla binlerce Maya kalıntısı içeren arkeolojik alanların üzerinden geçecek. Öte yandan yerli topluluklar ve çevre örgütleri bu fikre pek sıcak bakmıyorlar ve proje hakkında sert eleştiriler yapılıyor. Yine de hükümet bu mega projeyi bir ulusal güvenlik meselesi olarak nitelendirerek eleştirileri göz ardı ediyor. Görünüşe göre Başkan López Obrador böyle bir kalkınmanın faydalarını tarihi mirasın korunmasına tercih ediyor. Nusantara. Asya kıtasına bakacak olursak, Endonezya hükümetinin Jakarta'dan neredeyse 2000 kilometre uzakta bulunan daha merkezi bir adada yeni bir başkent inşa etme yolunda ilerlediğini görürüz. Nusantara projesinin ilk aşamasının 2024'teki Endonezya Bağımsızlık Günü'nden önce tamamlanması umuluyor. Ülkenin başkentini değiştirme fikri ise şu anda aşırı kalabalık ve kirlenmiş olan Jakarta'nın karşılaşmaya başladığı sorunlardan kaynaklanıyor. Öte yandan Jakarta'nın Endonezya'nın en küçük adası olmasına rağmen ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının yarısından fazlasını oluşturan Java adasında yer alması da birçok coğrafi soruna yol açıyor. Dolayısıyla Endonezya, Doğu Kalimantan'a taşınarak ülke ekonomisini yeniden dengelemeyi umuyor. İnşaatı 34 milyar dolara mal olacak Nusantara'nın inşaatında güncel olarak 200 binden fazla işçi çalışıyor. Finansmanın büyük kısmı ise özel kuruluşlar tarafından sağlanacak ve şehir 2045 yılında tamamlandığında 3 milyon kişiye ev sahipliği yapacak. For Frankfurt. Frankfurt son yıllarda Avrupa'nın gökdelen başkenti olarak boy gösteriyor ve şu anda şehirde inşa aşamasında olan 50'den fazla yüksek bina bulunuyor. Bu önemli binalardan biri de 4 gökdelenden oluşan For Frankfurt projesi. Birinci kule 233 metre yüksekliğe ulaşarak 4 gökdelenin en büyüğü olacak, diğer üçünün yüksekliğinin ise 100 metre civarında olacağı belirtiliyor. Aslına bakarsanız bu kompleks Frankfurt'taki gökdelenlerin yaygınlaşması konusunda yalnızca bir başlangıç. Çünkü projeyi önümüzdeki 2 yıl içinde temeli atılması planlanan 288 metre uzunluğundaki Millennium Tower gibi birçok binanın takip edeceği bildiriliyor.
Yinyangbuhan Tüneli. Güncel olarak Çin hükümeti, su kaynaklarının ülkenin güneyi ve kuzeyi arasında daha adil bir şekilde paylaşılmasını amaçlayan bir su yönlendirme projesi üzerinde çalışıyor. Bu projenin önemli unsurlarından biri suyu Three Gorges Barajı'ndan Han Nehri'ne, oradan da Pekin'e yönlendirecek olan 195 kilometre uzunluğundaki Yinyangbuhan Su Tüneli'dir. Bazı bölgelerde 1 kilometreye yakın derinliğe sahip olacak olan bu tünelin yapımı yaklaşık 10 yıl sürecek ve 9 milyar dolara mal olacak. Karşılaştırma yapmak gerekirse günümüzde dünyanın en uzun su tüneli olarak kabul edilen Finlandiya'daki Päijänne 120 kilometre uzunluğundadır ve 130 metre derinliğe sahiptir. Öte yandan Yinyangbuhan 10 yıl içerisinde tamamlandığında ülkedeki gıda üretiminin artmasına ve 150 milyon insan için ekilebilir alan sağlanmasına yardımcı olacak. Batı Sydney Havaalanı. Batı Sydney'de Avustralya tarihinin en büyük mega projesi olarak nitelendirilen 11 milyar dolarlık bir havaalanı projesi başlatıldı. Milyonlarca ton hafriyat kayası havalimanının temellerine döküldü ve 10 milyon yolcu ağırlayacak terminalin inşaatının neredeyse yarısı tamamlandı. Ayrıca Sydney'in merkezi iş bölgesinin 3 katı büyüklüğündeki bu havaalanı sahasının geliştirilmesinde 4000'den fazla işçi görev aldı. Öte yandan La Nina'nın 2022'de Sydney'e rekor derecelerde yağmur getirmesine rağmen havalimanının inşaatı istikrarlı bir şekilde ilerliyor ve ilk uçuşun 2026 yılında gerçekleştirilmesi planlanıyor. Chuo Shinkansen. Japonya dünyanın en gelişmiş raylı sistemlerinden birine sahiptir. 2014 yılında ise ülkede bu hızlı trenleri bir adım daha ileri taşıyacak yeni planlar hayata geçirilmiştir. Bu planlardan biri Maglev yüksek hızlı treninin bünyesine manyetik kaldırma konsepti eklenerek mevcut hızlı trenlerden iki kat daha hızlı ilerlemesini sağlamaktır. Dahası bu çalışmalar beklenenden hızlı bir şekilde ilerliyor. Aslına bakarsanız bu oldukça önemli bir gelişme. Çünkü rota çoğunlukla dağlardan geçiyor ve bu nedenle yolun %90'ı tünellerden oluşuyor. Gidişata bakıldığında Maglev treninin ilk yolculuğunun 2027 yılında gerçekleşeceği düşünülüyor. Öte yandan projenin yaklaşık 55 milyar dolara mal olacağı ve Tokyo ile Nagoya arasında 285 kilometre yol kat edeceği söyleniyor. Saatte 500 kilometreyi aşan bir hızla tren sadece 40 dakikada yolculuğu tamamlayacak. Vasıl Kulesi. Suudi Arabistan sınırının hemen karşısındaki Dubai, 302 metre yüksekliğindeki Vasıl Kulesi ile ikonik silüetine bir fırça darbesi daha ekliyor. Bu gökdelen bükümlü, asimetrik tasarımı ve bölgenin en yüksek seramik cephesini taşımasıyla benzersiz görünecek. Binanın tasarımı tamamlandığında ise dinamik bir hareket yanılsaması yaratılacak.
Bir diğer yandan mühendisler, Wasl Kulesi'ni Dubai'nin sıcak yazlarına dayanabilmesi için farklı gölgeleme ve soğutma teknikleriyle inşa ediyorlar. Öyle ki kuledeki inşaat çalışmaları doğrultusunda planlanan 64 katın 56'sı tamamlandı ve projenin 2024 yılının ilerleyen zamanlarında tamamlanacağı tahmin ediliyor. Bu projelerden en etkileyici olan sizce hangisiydi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.